Merhaba arkadaşlar, ben Berceste Ajans'tan Burcu. Bugün sizlere Türkiye'de ve Rusya'da en çok tercih edilen markaların SWOT analizlerini göstereceğiz. İlk olarak Rusya'da en çok bilinen markalara bakalım. Bunlar Zara, H and M ve Mango. Zara markasının SWOT analizinde söyleyeceklerimiz. Zara'nın güçlü yönleri: bayan, erkek ve çocuk için ulaşılabilir fiyatta ürün sunması, trend ve çevreci olması, hızlı ve yaygın dağıtım kanalı, ürün çeşitliliğinin fazla olması, çalışanlar için kolay kullanılabilir bilgisayar sistemi. Zayıf yönleri ise e-ticarette yaygınlaşmamış olması, ürün iadeleri, ürün bedenlerinin sınırlı olması, merkezi dağıtım. Fırsatlarına bakacak olursak, ulaşılabilir modanın öncüsü olması, e-ticaret ve moda sektöründeki büyüme, çeşitli kültürlere satış yapıyor olması. Tehditleri ise rakiplerinin artması ve ürün dizaynında fiyat kriterinin limitli olması. H and M'in güçlü yönleri ise dünyadaki ikinci büyük perakende tekstil üreticisi, kalite ve moda kıyafetlerinde kabul edilebilir fiyat, ünlülerle işbirliği yapmak ve ünlü tasarımcılarla çalışmak, denetim ve esneklik konusunda başarılı ve farklı yol izleme. Zayıf yönleri, ürün fazlası mal olmaması ve bunu düşük fiyata satamaması, hedef kitlenin makroekonomik olaylardan çok etkilenmesi, yüksek makine ve işçilik ücreti, düşük verimlilik. Fırsatlarına bakacak olursak online alışverişin artması, Asya pazarında varlığını genişletmesi, modanın hızla değişmesi. Tehditleri ise sahte ürünlerin pazarda büyümesi ve lüks markaların artması, işsizliğin artması, Uzak Doğu'daki artan gümrük ücretleri ve işçi maaşları. Mango markasının SWOT analizinde söyleyeceklerimiz. Mango'nun güçlü yönleri: güçlü, yer edinmiş bir marka olması, kaliteli ve modern ürünlere sahip olması. Zayıf yönleri, maddi açıdan her kesime hitap etmemesi, çok fazla bayanlara yönelik olması, her yerde şubesinin olmaması. Fırsatlarına bakacak olursak, her geçen gün modaya olan ilginin artması, tüketim çılgınlığının artması, kaliteli güzel ürünlerin daha çok tercih edilmeye başlanması. Tehditleri ise birçok benzeri firmanın kurulması. Türkiye'de en çok bilinen markalara bakalım. Bunlar Koton, L C Waikiki ve Collins'tir. Koton markasının güçlü yönleri. Kuruluşundan bu yana sektörde tanınmış bir marka olmayı başarmış. Tasarımları uzman kişilerce hazırlanıp büyük beğeni toplamaktadır. Daha çok genç nüfusa hitap eder. Sermaye gücü oldukça büyüktür. Güçlü bir marka imajı oluşturmuştur.
Zayıf yönleri ise fiyat bakımından toplumun her kesimine hitap etmiyor. Ülkedeki diğer markalara göre popülaritesi azdır. Daha çok genç nüfusa hitap etmesi dolayısıyla tercih edilirliği daha az. Fırsatlarına bakacak olursak ürün çeşitliliğinin ve kampanyaların fazla olması, fiyatlarda büyük oynamaların söz konusu olmaması, gelişmiş sermaye gücü. Tehditleri ise her yaş grubuna hitap eden rakiplerinin olması, uygun fiyatlı ürün pazarının geniş olması, tekstil sektöründeki büyük gelişim, zevkler. L C Waikiki markasının güçlü yönleri. Tekstil sektöründe iyi bir yere sahip, köklü bir markadır. Her yaş grubuna hitap etmektedir. Ürün tasarımlarında yaratıcı fikirlere sahiptir. Tüketici zihninde yer etmiş durumdadır. Güçlü sermayeye sahip. Zayıf yönleri ise kuruluşundan sonra sektördeki gelişimi geç sağlanmıştır. Geniş bir pazara sahip olmasından kaynaklı ürün kalitesinde düşüş yaşanmıştır. Bünyesinde çalışan personellerine iş öncesi eğitim verilmemesi ve bu yüzden çalışan bazında müşteri memnuniyeti oluşamamıştır. Fırsatlarına bakacak olursak, düzenli indirim fırsatları ve ürün çeşitliliğinin olması, rekabet ortamında geniş bir kitleye hitap etmesi, gelişmiş mağaza zincirlerine sahip olması, ürünlerinde adaletli satış uygulaması. Tehditleri ise değişen toplum yapısı, kaliteli ürün satan rakipleri, sektörde sıradanlaşma yaşaması, moda dünyasında süregelen değişimin dışında kalması. Colin's markasının güçlü yönleri. bin dokuz yüz seksen üçte kuruldu. otuz dört yıldır ayakta kalan bir Türk firmasıdır. Yurt dışına açılmayı başarmış bir marka olarak otuz sekiz ülke, altı yüz aşkın mağazası bulunmaktadır. Rusya pazarında tercih edilen markalardandır. Hem kadın hem erkek giyim yapmaktadır. Koleksiyon spor giyim yani günlük giysilerden oluşmaktadır. Bu sebeple satış alanı daha geniştir. Türk markaları arasında uygun fiyat noktalarında satış yapmaktadır. Zayıf yönleri, Mavi Cin gibi marka algısı oluşturabilmeyi becerebilmiş bir marka ile rakip olmasıdır. Diğer rakip firmaların başka departmanlarda da ilerlemesi. Rakip markalarda spor kıyafetlerin yanı sıra özel günler için şık kıyafetlerinde bulunması. Fırsatlarına bakacak olursak, markanın bir şirketler grubuna bağlı olması ve bu sebeple nakit akışının başka kollardan desteklenebilmesi. Marka algısı yaratabilmek için gerekli bütçeye sahip olması, ünlülerle işbirliği yaparak genç kitlenin ilgisini çekebilmesi. Tehditleri ise sektörün daralması, dünya çapında modanın çok hızlı değişmesi ve sezon trendlerinin geride kalması. Türkiye'nin sosyoekonomik durumu ve ekonomik krizle birlikte gelen döviz artışı, gümrük vergileri, küresel ısınma. Bu haftaki konumuz bu kadardı. Merak ettiklerinizi yorum kısmına yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere.